Malzemenin hepsini. Tamam oğlum hadi.
Atıkları evlerinden de getiriyorlar, çevreden de getiriyorlar, arkadaşları da veriyor. Onları toplayarak bir malzeme üretiyoruz. Takı kutuları olabilir, çikolata kutuları olabilir, dış mekan şey yapıyoruz. Ondan sonra dekotaları kullanıyoruz. Değişik arkadaşlarımızın yaptığı ürünleri bu şekilde sergiliyoruz. Atık dediğimiz şeylerde en basiti takıları kullanıyoruz, objeler kullanıyoruz, kağıtları kullanıyoruz, gazeteler, dergiler, böyle şişe kapakları atıyorum, göz damlaları, çubuklar, şiş çubukları falan. Akla gelmedik sınırsız şeyleri kullanıyoruz. Her şeyi biz malzeme olarak görüyoruz. Küçük bir ürün yaptıkları zaman böyle bir haftada bitirebiliyorlar, bir günde bitirebiliyorlar ama bazen devasa büyük 50'ye 70 ürünler, 1 metrelik ürünler yapıyorlar. Onları bazen 3 ayda da bitiren var, daha fazla süren var. O yaptıkları tasarıma göre, makete göre değişiyor. Mesela bir arkadaşımız Kayseri'de Taşçıoğlu Konağı'nı çalıştı. Taşçıoğlu Konağı hemen hemen 3-4 ayı sürdü. Önemli olan buradaki kursiyerlerimizin atık olan malzemeleri işe dönüştürmesi ve değerlendirmesi. Kursiyerlerimiz sıfır atık kapsamında geri dönüştürdükleri ürünleri kendi gelir elde edebiliyorlar kendileri.
Kolonya başı, atılmış minik halkalar, toka, kırılmış bir toka parçası, yine bir toka parçası bu da. Küpe, atık bir küpe. Bunun üzerindeki dantel mesela işe yaramayan bir dantelden şapka üretildi. Bu çikolataların üzerinde olan bir fiyonk, onu kullandık orada. Bu da davetiyelerde olan atılmış bir püskül. Bunlar da tamamen kağıt. Lamba, şu ampul başlıklarından gaz lambası yapıyoruz mesela. Projelerimizde kullanmak için. Evdeki bütün atıkları, çok özür diliyorum. Gözümüz artık böyle çöpün yanından geçerken bile orada da işimize yarayacak bir şey var mı diye çöpe bile bakarak geçiyoruz. Atıkların hepsini değerlendiriyoruz. Bir yerlerde mutlaka gelir de elde ediyoruz.
Bir eski evimiz vardı. Orayı atölye haline getirdik. Biz de dioramadan genellikle hani biz dört boyutlu maket gibi de çalışıyoruz. Eski bir mutfak çalışıyoruz. Mesela eski bir bahçe kapısı önü yaptık. Bir evet, modern bir salon çalıştık mesela.
Salon çalışmamız var.
Genelde işte birçok hani medya, sosyal medyada da gördüğümüz şeyler fikir veriyor. Doğa bize çok güzel fikir veriyor. Gördüğümüz hani doğada gördüğümüz bir ağacın dalı bile "Aa, bundan bir şey yapabiliriz" diyoruz mesela.